Hangi işlemlerin mevsimi var? Biliyorsunuz ki bu tarz cilt bakımları ve iğneli işlemlerden ve lazerli işlemlerden bazılarının gerçekten hangi aylarda yapılması gerektiğini sizlere anlatmamız gerekiyor. Dolayısıyla örnek veriyorum. Eğer ki siz biraz bronzlaştıysanız, yani artık güneş görmeye başlayıp ya da sıcak bir ülkeye seyahat edip de cildiniz koyulaşmaya başladıysa birçok lazeri artık yaptıramazsınız. Bunu en kilit bilgi olarak aklımıza tutalım. Öteki türlü cildiniz bronz değilse ya da üst üste solaryuma girip de yine dediğim gibi bronzlaşmadıysanız, çünkü sadece güneş bronzundan bahsetmiyoruz. Solaryumda yine cilt tonunun değişmesinden bahsediyoruz sonuçta. Birçok lazeri Haziran öncesi bizim ülkemizin hava kondisyonlarına bakacak şekilde Haziran öncesi yaptırabilirsiniz. İşte BBL ışın tedavisi, altın iğne tedavisi, fraksiyonel lazer, tilyumlar, Q-switch'ler, birçok ismini duyduğunuz IPL'ler vesaire, hem kıl lazerleri vardır biliyorsunuz, hem cilt lazerleri vardır. Bunları dediğim gibi Haziran öncesinde bronzlaşmamış bir cilde uygulayabiliyoruz. Sonrasında da Eylül-Ekim geldi diyelim, havalar biraz soğudu diyelim ama cildiniz halen bronzsa uygulamamayı tercih ediyoruz. Bronzunuz biraz azaldıktan sonra yapmayı tercih ediyoruz. Tabii şöyle koşullar da var. Siz yaz ayı içerisinde hiç bronzlaşmadınız diyelim. Çok çalıştınız, ev ofis ortamındasınız, cildinizi koruyabileceksiniz. Gene soymalı olan lazerleri size atmamayı tercih ediyoruz. Ama altın iğne gibi cilde uyarıcı uygulamaları, yani cilde küçük travmatizasyon yaratıp da bir 5 saatte kızarıklığı geçebilecek daha basit uygulamaları, böyle hayat koşullarına sahipseniz yine düzgün kremler vererek kullandırabiliyoruz size. Ne oldu? Aslında kişinin yaşam şartına göre ve yaz aylarındaki duruma göre değişti. Ya da bizi ziyaret eden yabancı danışanlarımızın da yine koşulları daha farklı olabilir. Biraz bunu buna göre karar vermek gerekiyor. Sonrasında şöyle bir müjde vereyim size. Bundan tedirgin olan danışanlarım olduğunu biliyorum. Mezoterapi gibi, işte PRP gibi, ozon gibi, işte gençlik aşıları gibi, kök hücreler gibi hiçbir işlem yaz ayında yapılmasına engel değil. Tam tersi, yine söylüyorum, yaz ayında özellikle cildinizde sıcağa bağlı da olabilecek bir gevşeme, terlemeye yine sıcağa bağlı olabilecek cilt hastalıklarınız vesaire gibi ya da yaz ayında belki kilo da veriyorsunuz diyelim, daha aktif bir hayat yaşıyorsunuz. Bazen öyle de danışanlarımız oluyor. Dolayısıyla bütün bu iğneli işlemlerinizi, hatta dolgunuzu, botoksunuzu, askınızı yaptırabilirsiniz. Sadece bazı işlemler sonrası biliyorsunuz 10 gün güneşlenmek, hamam, sauna, solaryum gibi uygulamalarda yasak getiriyoruz. Bazı işlemler sonrası bunu 3 haftaya çıkartıyoruz. Denize, havuza girmenizi ve sıcak ortamlara gitmenizi. Dolayısıyla yine söylüyorum, memnuniyetle özellikle belki bizim Diğer kardeş ülkelerden izleyen, Avrupa'dan izleyen de danışanlarımız olabilir. Memnuniyetle yaz aylarında tatiller öncesi ya da tatillerin finallerinde kendilerini koruyacak şekilde bu uygulamaları yaptırabileceklerini hatırlatmak isterim. Bugünlük benden bu kadar. Haftaya yepyeni bir bölümle sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.